Selamünaleyküm. Günaydın değerli dostlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bugün de kendimizi ormandaki o güzel doğanın içerisine bıraktık. Ve orman içerisindeki ıtri ve tıbbi bitkiler üzerinde araştırmalarımız, geliştirmelerimiz ve almış olduğumuz yöresel bilgileri siz değerli dostlarla paylaşmaya devam ediyoruz. Şu anda bulunmuş olduğum mevkide 1400 rakımlarda sedir ağacı yoğunlukta. Özellikle Doğu Akdeniz bölgesine has bir ağaç türü bu sedir ağacı. Bu sedir ağacının yıllanmış, yani bayağı eski asırlık ağaçlarının kesilip ve belli bir dönemde bekletildikten sonra toprak altında kalan bölümünde üst bölümdeki uçucu bir yağ var. O üst bölümdeki kesilen bölgedeki uçuyor ama toprak altındaki o reçine kısmı kökü korumak, nesli devam ettirmek ve o kökten yeniden bir sedir ağacı çıkartabilmek için o bölgede reçineleşme oluyor ve kök sapasağlam kalıyor. Bu kökteki o özel reçineleşen bölüm, o reçinesi insan sağlığında harikulade bir etkisi olduğunu öğrendim. Yani yıllarca atalarımız, nenelerimiz, dedelerimiz bu reçineyi çıkartıp sarı katran diye ad koymuşlar. Harikulade bir reçine çıkıyor çünkü. Bunu çıkarıp hastalanan hayvanlarına, işte bir uyuz hastalığı oldu, bir kılları döküldü keçinin veyahut da keçide bir hastalık oldu, hemen burunlarına, ağızlarına sürerler ve onlar hızlıca iyileşirmiş. Özellikle yörükler bu konuda çok çok iyi. Çünkü Toros Dağları'nda gezici olarak ikamet eden yörüklerdir ve keçileri vardır. Bu keçilerin sağlıklı, sıhhatli ve iyi bir dağa uyum sağlayabilmesi için bu reçineden yoğun bir şekilde faydalandıklarını öğrendim. Diyoruz ya, keçinin yediğini ye, Hastalıktan eser kalmaz. Evet, keçinin yediğini yiyenin yanı sıra keçiye sürülenleri, keçiye uygulanan uygulamaları insana da uyguladığında bunun net ve bariz sonuçları olduğunu gördüm. Şu anda bu dediğimiz reçineyi çok özel yöntemlerle çıkartmak gerekiyor. Normalde insanlarımız biraz duyarsız davranmışlar bazı o olayı çıkartırken. Ben bunun uçucu yağ olduğunu öğrendikten sonra bunun hava almadan, herhangi bir yerden kaçak yapmadan çıkarılması gerektiğini düşünerek dipteki kökü çıkarttım ve iyi bir teneke içerisinde etrafında çamurla sıvayarak alttaki kazan sisteminin içerisine hava almadan onu damıttırma gerektiğini düşünerek o şekilde bir çalışma gerçekleştirdim. Ve harikulade bir reçine çıktı. Diğer burada yapılan reçinelerle karşılaştırdığımda onların is koktuğunu, çünkü hava aldığını ve o isin içeride nüfuz ettiğini yakılan ateşin, ama bizimki hava almadığı için etrafında komple çamurla sıvadığımız için o is kokusunun olmadığını ve elimizdeki reçinenin harikulade bir kokuya sahip olduğunu gördüm. Ve ilk yaptığım iş defne şampuanıyla bunu bütünleştirmek oldu. Emin olun ciltte bir harikalar, şampuanda kıvam olarak bir harikalar yarattı. Elhamdülillah deyip Rabbime şükürler ettim. Ve harici çalışmalarım var ama şimdi onlardan bahsetmeyeceğim. Ama ciltte, özellikle saçta ipek gibi bir saç, böyle cilalanmış gibi bir cilt ve parlak bir saç oluşturduğunu gördüm. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Biz çalışmalara devam ediyoruz. Sizlere an ve an bilgilendireceğiz inşallah. Allah'a emanet olun.